Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Aile danışmanlığından bahsediyoruz.
Çok güzel. Konuğumuz aile danışmanı Nilüfer Çetin. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki öncelikle davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Ben e, aile danışmanı Nilüfer Çetin. E, aslen Sinopluyum. Lisans eğitimlerimi Anadolu Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi'nde tamamladım. E, bunun haricinde aile danışmanlığı eğitimimi Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bitirdim. E M D R terapisi, oyun terapisi, e, drama eğitmenliği ve nefes koçluğu alanlarında da eğitimlerimi tamamladım. Bunun haricinde <clears throat> bu işin daha çok eğitim ayağında görev aldım yıllardır. Daha sonra biz dört arkadaş bir araya gelip Mind Aile Danışmanlığı Merkezi'ni kurduk. Burada danışanlarla e, tanıştık ve danışan almaya başladık. E, onun haricinde e, bilgiye çok aç bir insanım. Devamlı okurum, araştırırım, gezerim. Sosyal bir insanım. Aileme vakit ayırmayı, sevdiklerime vakit ayırmayı çok severim. Bu şekilde.
Harika. Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
İşiniz hakkında biraz daha detaylı bilgi vermek ister misiniz?
Aile danışmanlığı, aileyi oluşturan bireylerin birbirleriyle olan ilişkilerini, aile içinde yaşanan sorunlar, problemler, çözülemeyen sıkıntılar, bunun içine çocuk da dahil olduktan sonra daha da katlanarak büyüyen e, sorun.
Komplike oluyor iyice.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki büyüyen sorunların çözülmesi noktasında danışmanlık e, hizmeti veren bir birim aslında aile danışmanlığı.
Bu işi seçmeniz nasıl oldu? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Tabii ki çevremdeki insanların söylediği sözlerden biri hep şuydu. Nilüfer, sen çok iyi bir dinleyicisin. Bizi çok iyi dinliyorsun ve bizi çok iyi anlıyorsun. Bizi dinlediğimizde hissettiğimiz duygu şu: beni anlıyor ve beni önemsiyor. Bu benim için çok kıymetli bir şey.
Ne güzel.
Ben e, karşımdaki insanı sempatiyle değil, empatiyle dinleyen bir insanım ve bu şekilde dinlediğim için kendi içimdeki yetenekleri de keşfettim. Ve bu nokta beni zaten aile danışmanlığına itti. E, kişilerin insanları e, önemsemek, içinde e, bulundukları sorunlardan, içinde bulundukları girdaptan çekip almak e, beni gerçekten e, çok mutlu ediyor. Bu konuda da çok başarılı olduğumu hissettim. Bu alanda da e, kendimi aile danışmanlığı alanında e, görev yapmaya, e, kendimi geliştirmeye ve bu alanda e, seçim yapmama neden oldu. Şöyle düşünün, ben insanları e, Ön yargısız kabul etmeyi çok seviyorum.
Ne güzel, çok önemli bir şey gerçekten. Ön yargılarımızı kıralım.
Tabii ki çünkü insanlar e, duygularını dışa vurum noktasında çok zorluk çekerler.
Maalesef.
Bu noktada da kendilerini ön yargısız kabul edebilecek, ön yargısız dinleyebilecek insanlara ihtiyaç duyarlar. Ben bu noktada karşımdaki insanın dini, dili, ırkı, cinsiyeti hiçbir hiçbir şeyi fark etmeksizin e, o şekilde kabullenirim. Danışman olarak da aynı şekilde. Hep savunduğum şey şudur. Bir danışmanın asla dini, dili, ırkı ve cinsiyeti olmamalı. Her insanı olduğu gibi kucaklayabilmeli. Şöyle bir şey düşünün. Yani bir tarladasınız, çeşit çeşit meyveler var ve sepetinize sadece tek bir meyve dolduruyorsunuz. Neden?
Hepsi zenginlik yani bunlar, çeşit.
Aslında tabii ki aslında çeşit çeşit dolduracaksınız ki içindeki rengi, uyumu, ahengi göreceksiniz.
Hı hı. Tabii. Evet.
Oradaki çeşitliliği göreceksiniz. Aslında biz insanlar da öyleyiz. Farklılıklarımızla güzeliz.
Kesinlikle.
Ve dünyada hep bir dil vardır ya, sevgi dili. Aslında bırakın her şeyimiz farklı olsun ama konuşabileceğimiz dil sevgi dili olsun.
Çok güzel olur. Bir ilişkide normal olan ve olmayan şeyler, davranışlar nelerdir acaba?
Tabii ki bir ilişkide ayrılmak normal, boşanmak normal, hayır diyebilmek normal. Artık bir şeyler yolunda gitmiyorsa orada dur diyebilmek normal. Kaldığı yerden devam edebilmek normal. Ama tek normal olmayan bir şey var. O da değersizlik hissi ve saygı görememe. Karşımdaki bana değer verecek, bir gün bana saygı gösterecek, bir gün bu insan beni görecek diye beklerseniz hayal kırıklığına, hayal kırıklığı yaşarsınız maalesef.
Maalesef.
Çünkü e, bu insanları, bu tarz insanları hayatınızdan yavaş yavaş uzaklaştırmak zorundasınız. Eğer uzaklaştırmazsanız e, sağlıksız bir yola doğru girmiş olursunuz. Nasıl bir yol? Kırmızı ışıktasınız ve kırmızı ışıkta bile bile karşıya geçiyorsunuz. Ya orada durmayı bileceksiniz ya da karşıya geçtiğinizde sonuçlarına katlanacaksınız.
Kesinlikle. Sizin en güçlü yönleriniz nelerdir acaba?
Benim en güçlü yönlerim çok enteresan bir şey. Ben hep kendime <laughs> şunu söylerim. Nilüfer, sen okyanusta yüzüp derede boğulabilen bir insansın.
Öyle mi?
Kesinlikle öyle. Problem çözebilme yeteneğim çok kuvvetli, stres yönetimim çok kuvvetli. Bunun haricinde Duygularımı çok iyi kontrol edebiliyorum. Büyük krizlerin üstesinden çok iyi gelebiliyorum. Ama gel gelelim ki yolda yürürken bir çocuğun satış yaptığını görme, görmem, onun üzerindeki kıyafetlerin yırtık pırtık olması, işte ben orada saatlerce ağlayabiliyorum.
Hı hı.
Çünkü o çocuğun yeri burası değil, o çocuğun yeri o park, okula gitmesi, oyun oynaması, yani bunlar o kadar çok önemli şeyler ki çünkü e, hiç unutmam, e, bu noktada e, gerçekten benim vicdanım aşağıya çekiyor, gerçekten dayanamıyorum.
Tabii. Okula gitmek, değil mi? Kesinlikle.
E, bir gün bir sosyal pro, e, sosyal e, sorumluluk projesinde e, işte ihtiyaç sahipli insanları e, ziyarete gitmiştik. Orada bir çocuğa şunu sormuştum. Bu hayattaki en büyük hayalin nedir? O da bana demişti ki benim en büyük hayalim ekmeğin üzerine çikolata sürmek.
A, canım.
Bu tarafta bakıyorum, elinde tableti, pahalı oyuncaklarıyla elin, oyuncakları elinin tersiyle iten çocuklar var.
Hı hı. Evet.
Diğer tarafta da ekmeğinin üzerine çikolata sürmek için hayal kuran bir çocuk var.
Muhtaçlar var.
İşte bu adaletsizlik karşısında ben boğulabiliyorum.
Maalesef. Maalesef büyük uçurumlar söz konusu.
Tabii ki.
Son zamanlarda aldatma ve boşanma oranlarında bir artış gözleniyor. Sizce neden?
Tabii ki aldatma ve boşanma oranları aslında geçmişten günümüze kadar devam eden, her geçen gün büyüyen, istemediğimiz halde muhtemelen gelecekte de devam eden bir konudur aslında. Ee, çiftlerin birbiriyle anlaşamaması, duygusal yönden hislerinin artık tamamen bitmesi, bir sorununun tamamen e, çözülmediğini fark ettiği noktada boşanmaları gayet doğal.
Evet.
Ama aile birliği içerisinde bunu yapmayıp aldatmayı tercih ettiklerinde bu normal bir şey değil. Hepimizin ve toplumun da normal karşılamadığı bir durum. Ama gel gelelim ki buna ön yargılı yaklaşmadan önce bunun altındaki, aldatmanın altındaki dinamikleri incelemek gerekir.
Hı hı.
Neden oluyor? Nasıl oluyor? Ne zaman oluyor?
Evet.
Niyet ne? Bunu bilmek gerekiyor. Çünkü aldatmanın merkezinde yatan asıl konu insandaki duygusal açlık ve duygusal bağ hissi oluşturma.
Hı hı.
Yani bu kişiden kişiye değişebiliyor. Kimi buna özgürlük diyebiliyor, kimi yenilenme diyebiliyor, kimi cinsel isteklerimi yerine getiriyorum diyebiliyor. Yani bu noktada hep bir eksikliğin var olduğunu görüyoruz. Mesela e, örnek verirsek bir kadın der ki ben dört dörtlük bir kadınım, özellikle aldatılan kadın söyler bunu. Ben dört dörtlük bir kadınım, Diğer kadına beni nasıl tercih etti? Aynı şekilde erkek de öyle. Statü sahibiyim, imkanlarım çok fazla.
Evet.
Bu vasıfsız, vasıfsız insanı neden seçti diyebiliyor. Ama e, bunun altındaki eksikleri, eksikliklerin kimse farkında değil. Yani değer görmeme gibi, önemsenmeme gibi, işte e, yalnızlık hissetme gibi bu tarz duyguların var olduğunu kimse kabul etmiyor.
Evet. Tabii. Doğru. Peki E M D R terapisi, eee, hakkında da bilgi verir misiniz? Nedir acaba?
E M D R terapisi daha çok travma üzerine e, yönelen bir tedavi yöntemidir.
Hı hı.
sekiz aşamalıdır, üç boyutludur. Şimdiyi, e, yani geçmişi, şimdiyi ve geleceği, e, gelecek protokolü uygulanır. E, hedef, bu e, tedavi amacında hedef, e, geçmişte yaşanan anıların, travmaların yeniden işlenerek duyarsızlaştırılması, şimdiki semptomlar ve daha sonra ileride karşımıza gelecek problemlerin, e, problemlerin karşısında olumlu inanç kazandırma.
Evet. Peki içimizde neden boşluk hissi oluşur?
İçimizde neden boşluk hissi oluşur? Aslında içimizde iki çocuk vardır.
Hı hı.
Biri güneş çocuk, diğeri de gölge çocuktur. Güneş çocuk ben hep iyiyim der. Gölge çocuk ise ben hiç iyi değilim der. Yani zaman zaman anlamdı, anlamlandıramadığımız, içinden çıkamadığımız, yani kendimizi kötü, kötü hissettiğimiz bir şeydir aslında boşluk hissi.
Tabii. Hı hı.
Yani bu boşluk hissinde umutsuzluk yaşarız, karamsarlık yaşarız, tükenmişlik yaşarız. Bazen ben kolumu dahi kaldıramayacak derecedeyim diye böyle serzeniş, serzenişlerde bulunuruz.
Hı hı.
Bunun altında yatan nedenlerden biri de çok sevdiğimiz bir insanı ölümüyle karşı karşıya gelmiş olabiliriz. Çok uzun bir süre bir ilişki yaşayıp o ilişkiden çıkmış olabiliriz. Burada tek yapmamız gereken şey duygularımızı serbest bırakmak, duygularımızı yaşayabilmek. Gerekirse saatlerce ağlayın ama o acıyı yaşayın, kendinize zaman verin diyorum.
Evet. İnsan yalnızken de mutlu olabilir mi?
Bence kesinlikle olabilir. Ama tabii bu insandan ve kişiden kişiye tamamen değişiyor. Kimi için yalnızlık acı verirken, kimi için gerçekten mutluluk veriyor. Mesela e, ben hep şunu söylerim.
Kendinize, kendinizle muhabbet edin. Kendinize bir kahve ısmarlayın. Kendinizle sinemaya gidin. Kendiniz, tabii kendinizle mutlu, kendinizle yani piknik yapın.
Mutlu edin, değil mi kendinizi? Olun yani.
Kendinizle muhabbet edin. Yani bunların hepsini kendinizle yapın. Çünkü insanın e, bazen iç dünyada kendisiyle de ilgilenmesi gerekiyor. Çünkü kendinize iyi davranın ki kendinizle aranız bozulursa her şeyle bozulur.
Kesinlikle. Peki işinizle ilgili olarak hedeflediğiniz konum nedir acaba? Anlatır mısınız?
İşimle alakalı e, en büyük hayalimiz zaten e, açtığımız bu aile danışmanlığı merkezini daha da büyütüp daha da çok kitlelere ulaşmak. Bunun haricinde de sosyal e, sorumluluk projeleri üretip bu projelerle ihtiyaç sahibi ailelerin de hayatına dokunmak.
Ne güzel. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki e, benim için çok keyifli bir programdı. İnşallah izleyenler için de çok keyifli bir program olmuştur.
Bizim için de.
Hayat çok kısa, her anını doya doya yaşayın, keyfini çıkara çıkara yaşayın ve şu soruyu kendinize defalarca sorun. Ben gerçekten kalan ömrümü giden ömrümden daha mı anlamlı yaşamak istiyorum deyin ve kendinize sevgiyle sarılın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Ne güzel. Bugünkü konuğumuz aile danışmanı Nilüfer Çetin'di. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.